Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Yanında Feride yani kardeşim var.
Evet.
Şimdi normal bölümler oynayacağız. İlk önce Feride'yi daha normal oyuna geçelim. İlk önce Feride'yi davet edeceğim.
Ben gelirim hemen. Sen kodu söyle.
Kod gerek yok, seni davet ettim.
Gözükmüyor pek.
Dur. Ben Feride'yi yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi sorunu çözdük. Şimdi başlıyoruz. Evet, bakalım. Evet, Feride'nin karakteri şu an nasıl diye unuttum. Ha evet, gri uzaylıydı. Evet.
Hayır.
Ya, bu zor bölüm ama yaparım.
Ben yapamam.
Feride için zor. Feride nerede? Aa, orada. Bakın yeşil yazılı Feride. Şu an tam görünmüyor ama.
Uçtum.
Ben de uçtum. Allah! Hop.
Tek zıplayacağım değil mi?
Hop. Evet. İleri gitmem.
Aa, düştüm ben.
Ben hala gidiyorum. Ay, ben düştüm.
Her neyse ben tek koşacağım o kadar.
Tamam.
Bir şey olmaz bana öyle.
Ben gidiyorum.
Bomba vardı az önce orada.
Koştur koştur koştur. Nasıl bir hile yaptım?
Beni görmen lazım. Şu anda gayet önde sayılırım. Değil ama.
Hadi.
Hadi yaparım bunu.
Arkadaşlar ara sıra Feride'nin ekranını da koyacağım.
Evet. Değil.
Hadi kazan. İnşallah eğlenmeyiz. Botlarla nasıl eğleneceğiz ya?
Bot değil mi bunlar?
Bot bunlar.
Ha.
Düştüm ya.
Ben de düştüm az önce.
Düş, ters gidiyorum.
Su söyleyelim mi?
Gerek yok. Zaten senin ekrana koyacağım arada. Au!
Düştüm.
Erken bastım.
Aa, ben yanlış yere doğru gidiyorum.
Aha, biri kazandı.
İki kişi kazandı hatta.
Allah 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 Allah. Koştur koştur.
Ya ben düşüyorum sürekli ya.
Ha. <laughs> Hayır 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 hayır.
8 kişi kazandı bile.
Ben de kazanıyorum. Hadi hadi. Ah, ben de kazandım.
Eğlendim.
Aa.
Bak.
Arkadaşlar başladı.
Aa, ben ayrıla bastım.
<gasps> Az Az önce hile yaptım birinin üzerinden zıplayıp.
Evet, abimi izliyoruz.
Ya bırakın beni ya.
Abimi izliyoruz.
Evet. Ya bana sarılıp düşürüyorlar beni. Evet. Zıpla. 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 Hayır, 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 hayır. Hayır.
Hey, yapsana şu Z'ye bas. Ya da ben basayım.
Şu an onu yapacak zamanım yok.
Ben basayım mı? Z nerede?
Bas bas. Burada burada. Ya da ben bastım.
Ha.
Evet basıyorum. Koş koş. Bu zor biraz.
Tekrar Z'ye bassana.
Ya karakter çarpıldı.
Aldı ya.
Koş koş koş. Saklanayım.
Bak ben bu karakterden alacağım. Görev, ödüllerde onlar var ha.
Hop kazandım.
Ama ben elendim. Ben yokum çünkü.
Arafa Gamer.
Aa, aynı benim karakter. Ama şu anda onu giymedim tek.
Evet. Şu öndeki kazanacak galiba.
Evet.
Yok. Bu kazanabilir.
Yok. Bence de.
Hadi kazan yeter. Seni bekliyoruz hepimiz. Oh.
Yok artık.
Uçtu.
Elendi. O kazandı.
Evet. Arkadaşlar 3 gibi bir size sayıyor. Başladı. Hop. Durun bir şey deneyeceğim. Hop. <gasps> Uçtum ama düştüm. Ha, düşüyordum neredeyse. Hadi gel gel gel. Kır. Bu da kır. Hadi. Durun. Birini lazere mi atayım?
Tut kalple. Böyle tut.
Aa bak biri birini tuttu.
Ama elendirtiremedim. Muzu tutmuştu. Ama elendirtiremedim.
Ay ben eğleneceğim.
Hani yöntem vardı ya, böyle geliyordu. En geriye gidip böyle geriye gidip zıplıyordu öne.
Ha. Şimdi. Değil. Arkadaşlar durun. Ya öldük ya.
Elendi.
Öldüm.
Elen.
Ayrıldım.
Evet. Ve ben partiden çıkmıştım.
Ödülleri alalım. Seni de davet ettim.
Geliyorum.
Tamam.
Bekleyelim. Çok az bekleyeceğiz. Hadi.
Tamam. Oyna. Arkadaşlar başlıyor. Koş koş koş.
Aa, ben koşmuyorum az önce.
Hop.
Koşmadım.
Ben iki kere zıplayıp çok öne geldim.
Ben gelemiyorum. Gelemiyorum.
Ay. Ay. Duramıyorum.
Feride nerede ya?
Ben gerilerdeyim. Çünkü bekledim.
Buraya geçeyim. Düştüm. Hayır. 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 Hayır düştüm.
Bu bölüm çok zor.
Hayır hayır. Düştüm.
Hala ikinci dönen yerlerdeyim. Şimdi bitirdim.
Evet. Koş koş koş. Hop, hop.
Kazanıyorum ben.
Evet.
Kazanıyorum. 6 kişi kazandı. Kazandım. Ve abimi izleyeceğim.
Of.
Bak.
Aha.
Bir dakika da kazandım.
Hayır.
Abim.
Elendim.
Evet abi.
Çok az kalmıştı.
Şimdi beni izliyorsun.
Nasıl? Sen kazandın mı?
Beni izliyorsun. Ha. Bak. Buradayım.
Tamam, kardeşimin ekranından devam edeceğiz.
Şuradayım yani.
Aha. Ha, kanguru bölümü. Yok.
Hayır.
Raşa.
Ben bunda çok kötüyüm.
Ya of.
Bazıları böyle aşağı iniyor.
Sen neredesin? Aa, Feride'yi bulduk. Zıp. Aa, orada trambolin var. Ay! İleri atlamayı unuttum.
Ya. Ayrılıyoruz.
Ben de ayrıldım. Arkadaşlar başlıyor. 3 canımız var.
Herkes.
Savaş bu.
Evet savaş.
Allah!
Elendim bile. Ha yok, elenmedim. 2 canım kaldı.
Ben
Sopa aldım ben.
şu an herkese vurmaya çalışıyorum.
Sopayı aldım ben.
Alın, alın.
Ça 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 ça.
Benim bir canım bile gitmedi ama kaç kere vurdular.
Ya bir canım kaldı benim.
Öldüreceğim sizi. Allah Allah Allah. Durun, öldürüyorum, öldü. Hadi, hayır.
Hayır, düşeceğim az önce.
Aa, benim bir canım kaldı. Yere düşünce oluyor.
Benim de bir canım var.
Yere düşünce şey gidiyor.
Evet, can gidiyor.
Koştur koştur koştur.
Ya elendim.
Ya ben de elendim, yere düştüm.
Ben az önceki kılıç al şu değil.
Koşarak arkadaşlar bölüm şimdi başlayacak. Evet, 3, 2, 1, 0. Evet. Ben böyle döneceğim. Hop. Burada hile falan bir şey olmalı.
Bir kişiyi tutacağım ben. Kolay bölümlerde.
Bakın şurada en kenarda durup hile yapılabiliyordu ya. Ama hiç riske atmaya gerek yok.
Hadi hadi hadi.
Ne hadi hadise.
Yok yok.
Ah, ölüyordum.
Ben ölmüyordum.
Ben ölüyordum.
Sakın kimseye kalp şey kullan ama birisi elektrik kullansın.
Ben daldım.
Sen elektrik alacaktın hani.
Daha param yok o kadar.
Benim de yok. 34 varmış.
Eğleneceğim. Kesin.
Oo, eğlenmedim.
Ben hile yaptım.
Eğlendim. Ben şuraya çarptım.
Ya.
Ondan dolayı kazandım. 3, 2 kere bu çıkacak abi.
Tamam.
Evet abimi izliyoruz.
Evet.
Oo, bu çok zor.
Az önce açtığımızda buydu.
Ha, evet aynısıydı.
Bu Legendary bölümü çok aşırı zor.
Ama daha zor ama.
Evet. Sen bunu...
Eskisinden daha zor.
Oo, burası easy. Ya çekil ya. Önlerde dolaşacağım ama her ihtimale karşı biraz geride durmak daha mantıklı. Bir şey yaparım falan sandım da.
Bir kişi elendi bile.
Hop. Birini tutup yere mi atsam ha?
Abim kaskçı roket.
Ha ne kas? Roket ne alaka?
<laughs> Kaskçı roket.
Ya.
Kaskçı roket.
Tam motosikletçi olmuşum baksana.
<laughs> Kaskçı roket.
Aha. Orada elinebilirdim.
Y'ye niye bastın?
Yanlışlıkla elim çarptı.
H'ya bas.
Ha.
V. V'ye bas.
Bir şey olmaz. Neredeyse elenecektim. Ama biri elendi zaten. Evet bakalım.
Evet, son bir tur kaldı.
Final tura geçeceğiz.
Onda da 3 kişi eğlenmeli.
Evet.
Çünkü belli.
İnşallah yarışma olmaz. Çok zor olur. Ha zaten blok değiştirdim.
3 kere aynı şey çıkacaktı ya.
Ben bunları eğlendiririm ha.
Aslında kalp şeyini tutup hemen eğlendirebilirsin.
Evet onları taşıyacağım.
Şimdi bir kişi hemen eğleniyormuş.
Çok iyi olurdu.
Şimdi eğleniyormuş.
Allah koş. <laughs> Çok kolay bölümde.
H'ya basacağım.
Ya basma ya.
C neredeymiş?
Al.
C, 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 C.
Kırsana şurayı.
C nerede?
Karakterim.
Aa, abimi izlemiyormuşum ben. Ha, şimdi izliyorum.
Ha?
C'yi arıyorum ben şu anda. Ha, burada.
Burada elenme şeyi çok yüksekte ama yaptım.
Abi hani geriye gittiğinde yani en sona geldiğinde şöyle oluyordu ya.
Oh. Nasıl?
Bak şimdi düşme yerine geldi. Hemen ileri atlayınca geliyordun ya.
Ha.
Evet abim kazandı. Ben kazanamadım ya.
Feride kaybetti. Ödüllerimizi alalım. Arkadaşlar Hero Exam bölümünü açtık.
Çok zor bir bölüm, ben yapamıyorum.
3, 2, 1, başla.
Ben osurmayı alacağım.
Osurma değil bu, bomba.
İşte osurma sayılır.
Aa, herkesin üzerine çıktım. Şurada bir tane patlatayım böyle.
Ya abi benim üzerime geldi.
<laughs> Feride'nin üzerine geldi. Ho, ho, zırt.
Yap.
İnşallah oyunun nasıl çalıştığını hatırlıyorsundur Feride.
Hayır.
Yani kazanma çizgisinin nerede olduğunu hatırlıyorsun.
Hatırlamıyorum.
Olamaz.
Seni gördüm, seni gördüm, seni gördüm.
Hızlanmam gerekiyor.
Gidemiyorum.
Ben şu an birinciyim.
Ben niye bir turluk seçtim ya?
Koş koş.
Ben doğru yönden geliyorum şu anda.
Evet. Bu final turu olduğu için bir kişi kazanabilir.
Sen kazandın onda da.
Oh. Öyle bir bıraktım ki. Havaya zıplıyorlar.
Abi tam robotun oradayım.
Ben şu an robotun üzerindeyim. Kol.
Pırt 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 pırt. Yapamadım. Ya sen kazanacaksın belli.
Hop.
Pırt. Pırt pırt pırt.
Zıpla. Zıpla. Evet.
Puf.
Ben burada bekleyeyim ya. Yok yok. Şimdi biri gelir. Kazandım. Aa, Feride'nin öldüğü yere bakın ya. <laughs>
<laughs> Ya sürekli iki turdur sen ne kazanıyorsun hepsinde. Bu sefer ben kazanacağım. Seni öldüreceğim.
Arkadaşlar bölüm seçildi, evet. Gerçekten bu zor.
3 kere aynı bölüm.
Evet. Bu gerçekten zor bir bölüm ya.
Bana göre değil belki.
Evet, sana göre değil. Daha ilk turdan elenen kişi nelerdi?
Senin kırdığın yere bak ya.
Ne olmuş be?
Az önce eğleniyordum az kala.
Az kala şimdi sen de eğleneceksin. Ne oldu az önce?
5 kişi elendi. Ben de dahil.
Ya. Eğlenme, eğlenme. İlk turda...
Tekrar aynı şeyi oynayalım ne olur.
Hayır hayır.
Abi gerçekten.
Sıkıcı olur. Yes, kazandım, kazandım. Evet, tamam. Evet, Block Dash başlıyor.
İzlemiyorum.
Tamam. Şimdi <laughs> izle, ne yapayım?
Başka kişi izliyor.
Ben dönüyorum. Dönüyorum, dönüyorum. Zıp. Adam bana para çantası attı.
Hı hı. Hı hı.
Mr. Beast çantası. La la la.
La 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 la. La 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 la.
Birini taşıyıp yere atacağım da.
La. Taşı işte.
Aha. Gel buraya. Seni. Ya bak, para çantası atıyorlar kafama.
Tut. Tut tut tut.
Ay onu daha şey gelmedi. Ah. Dur, burada hile yapacağım. Ah. Ya yapamadım.
Üzerine çıkmalıydın.
Evet. Tur sona erdi.
Bunda kazanamaz. Kazanamaz.
Kazanacağım şimdi.
Kazanamaz.
Göreceksin.
Kazanamaz. Kazanamaz. Kazanamaz.
Kazanacağım.
Kazanamaz.
Tamam. Şimdi geliyor. 3, 2, 1. Başla.
La.
Wow. Bir şey unuttum. Hile yapacağım.
Tut. Bir kişi daha başında eğlenmiş.
Aha, hile yaptım.
Bir kişi daha başında eğlenmiş.
Yok artık. Kim orada eğlenir ki?
Ben biliyorum. Hani sana para çantası atan değil de köpek balığıydı.
Köpek balığını şimdi ben öldüreceğim.
Burada. Bir tane daha karakter vardı işte. O. O eğlendi.
Tralalalalalalalala. Ha, burada hile yapacağım işte. Ya tam hile yapacaktım. Kırdım. Hey. Durun durun durun. Burada eğlenmemem gerekiyor. Tam eğlenecektim. Evet, ben kazandım. Yippi yippi. Ters takla atıyor karakter. Evet. Bayağı ödül kazandım. Yuppi, yeni şeyler alacağım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.